Parkta olmak için ne güzel bir gün. Gerçekten bir buluşma için mükemmel bir yer. Ve Beast'le Belle birbirlerine çok benziyorlar. Hediyeler getirmişler. Ne kadar romantik. Ah hayır. Parmağını incittin. Ama neyse ki Doktor Pamuk Prenses bugün görev başında. Sakin ol Beast. Göster bakalım parmağını doktora.
Hmm. Hmm.
Evet doktor, bu klasik bir durum. Dikenli parmak. Geri dön Beast. Bu sadece makas, yara bandını kesmek için. Ah, tam bir bebek. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Oh. Ha ha ha.
Harika fikir Belle. Bunlar onun en sevdiği kurabiyeler. Gördün mü? O kadar da kötü değildi, değil mi? Doktor Pamuk Prenses'e teşekkürler. Ne kadar şık bir restoran, değil mi Aurora? Ama garson nerede? İşte geldi Robin Hood. Karar veremiyorsun, değil mi? Aurora için balık. Bekle Robin. Aurora fikrini değiştirdi. Hayır bekle. Aslında o diğerini tercih ediyor. Şef, Aurora'nın siparişi evin çorbası. Uyan uyuyan güzel. Nefis görünüyor. Çok havalısın Aurora. Ah hayır, dilini mi yaktın? Garson, görünüşe göre Aurora dilini yaktı. Bunu halledebilir misin Kar Kraliçesi? İyi numara. İşte ağız yakmayan bir çorba geliyor.
Uh-oh, hala çok sıcak. Kar Kraliçesi, daha çok soğutman gerek. Harika Kar Kraliçesi, elbette şimdi hoşuna gidecek. Sanki şimdi fazla mı soğuk oldu? Öyle değil mi Aurora? O hoşuna gitti. Çorbalı dondurma. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor. Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk. Bu komik bir resim.
Oh.
Çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar. Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişiniz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlıklı. Çabuk Alice, çıkar şunu.
Şaka zamanı. Acele et Alice, birisi geliyor. Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma Pamuk Prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk Prenses ne korkuttu ama. Çabuk, başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Uh-oh. Bu senin örümceğin değil Alice. Güzel Masallar Şef Yarışması'na hoş geldiniz. İşte bugünkü yarışan aşçılar Pamuk Prenses ve Kül Kedisi. Ve işte jürimiz Kar Kraliçesi. Bakalım bugünün görevi ne? Cupcake. Yarışmacılar, göreviniz hazırlanın, başlayın. Wow, harika teknik Pamuk Prenses. Aa, iyi çaba Kül Kedisi. Mükemmel oldu. Bakalım nasıl olacak? Zaman akıyor. Nefis. Bu kekler çok güzel kokuyor. Bence senin fırının çok sıcaktı Kül Kedisi. Acele edin kızlar. Fazla zaman kalmadı. Vay canına. Bu kekler mükemmel. Zaman neredeyse doldu. Oo, Kül Kedisi. Sen gizli bir malzeme kullanıyorsun. Bunun adil olduğunu düşünmüyorum.
Çok heyecanlı. Sadece birkaç saniye kaldı. Zaman doldu. Aa, saat 12'yi vurduğunda sihir bitti. Ve kazanan Pamuk Prenses. Ama bunları nasıl paylaşacaksınız? 3 kişisiniz, sadece 2 kek var. İşte şimdi oldu. Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Aa, hey küçük adam. Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş? Aa, hayır. Bugünün spesiyeli glup glup. Ortam temiz Carol. Gidip glup glubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır. Çabuk çabuk. Robin döndü. Bak orada gidiyor. Gerçek şu ki bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Lezzetli bir gulup gulup, ancak gulup gulupsuz. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Aa, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz.
Kızlar tartışmayı kesin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet, hazır. Başla. Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Tabanın kırmızı olması. Peynir zamanı. Ups, ama bu peynir bölünmüş. Bekle Pamuk Prenses. Alice o parçaları istiyor. Sonraki adım ne Pamuk Prenses? Nasıl da lezzetli sebzeler. Ya da her ne koyarsan öyle. Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. Ve şimdi kızlar, pişirme zamanı. Her iki pizza da nefis görünüyor. Diyorlar ki beni ye. Alice, ister misin? Pamuk Prenses'in pizzasını denedin mi? Lezzetli. Hadi Pamuk Prenses, biraz ısırmaktan zarar gelmez. Hoşuna gitti mi? Gördün mü Pamuk Prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary Perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ups! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik. Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulup'un atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol?
Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu ne? Aa, bu durumda. Harika ritim. Televizyonda iyi bir şey yok mu kızlar? Wow! Bir korku filmi. Çok ürkütücü görünüyor. Hey Pamuk Prenses, nereye gidiyorsun? Bu doğru. Bir film patlamış mısırla her zaman daha iyi. Acele et, yoksa tüm filmi kaçıracaksın. Hadi, çok uzun sürdü. Patlamış mısır hazır. Şimdi gösteri devam edebilir. Bütün patlamış mısır nereye gitti? Olamaz. Tüm patlamış mısırı yedin mi? Bu çok fazla mısır küçük deniz kızı. Çabuk ol. Filmi kaçıracaksın. Patlamış mısır geldi. Sıra sende Aurora. Bu çok fazla çılgınlık bu Aurora. Gerçekten dikkatli olmalısın. Aurora, uyan. Uh-oh. Sanırım başında Aurora'yı bırakmak iyi bir fikir değildi. Karda oynamak için ne harika bir gün. Ne yapıyorsun? Kardan adam yapmak ister misin? Oynamak ister misin Era? Bu çok eğlenceli. Harika olacak. Bazı şeyler hala eksik. Hadi onları bulalım. Önce kolları yapalım.
Aha.
Burada iki dal görüyorum. Olur değil mi? Kırmızı başlıklı, düşmemeye dikkat et. Aa.
Olağanüstü. Dallar kardan adam için uygun. Şimdi sıradaki öğeyi bulalım. Süpürge.
Hmm. Aha.
Ama buraya bağlı.
Hmm. Aha.
Hareket mi etti? Bu harika bir kardan adam. Süpürgede yanlış bir şeyler var. Çocuklar dikkat edin. Sihirli süpürge bu kardan adamı uçurdu. Onu en kısa sürede aşağı indirmeniz lazım.
Aha.
Harika. Bu onu aşağı çekecek.
Aha.
Hadi Robin, bu bizim tek şansımız. Tut onu. Aferin Robin. Şimdi süpürgeyi ait olduğu yere geri götür. Bak, işte ihtiyacımız olan şapka. Şimdi mükemmel görünüyor. Neredeyse gerçek gibi.